Merhaba çocuklar. Bizler Sosyal Ben Vakfı'nın e-gönüllüleriyiz. Minika İşbirliği ile hazırladığımız bu atölyede sizlerle birlikte hem eğleneceğiz, hem öğreneceğiz, hem de 23 Nisan'ı evlerimizde coşkuyla kutlayacağız. Hazır mısınız? Bugün Yaratıcı Yazarlık Atölyemizde yazma tekniklerini, ünlü yazarları, iyi bir yazar olmak için nelere ihtiyacımız olduğunu öğreneceğiz. Hem belki birlikte bir kitap yazarız. Ne dersin? Okumayı sever misin? Ben çok severim mesela ve düzenli olarak kitap okurum. Bu yüzden iyi bir okur olduğumu söyleyebilirim. Peki, okur ne demek biliyor musun? Evet. Düzenli olarak kitap, gazete, dergi okuyan, yani okuma alışkanlığı olan kişiye okur denir. Yazarlar her zaman iyi bir yazar olabilmek için iyi bir okur olman gerektiğini söylerler. Okuma alışkanlığın yoksa da hiç üzülme. Bugün hemen bir kitaba başla. Her akşam yatmadan önce onu okusan yeterli olacak, göreceksin. Peki, yazar ne demek biliyor musun? Edebiyat, bilim, sanat alanlarında kitap yazan kişiye yazar denir. Yaratıcı metinler yazarlar ve profesyonel olarak eser üretirler. Yaratıcı bir metin yazabilmek için geniş bir kelime dağarcığına sahip olman çok önemli. Bu yüzden kelime dağarcığını geliştirmen gerekiyor. Sana bir oyun öğreteyim mi? Hadi başlayalım. Ben kendi kendime oynayayım, sen beni izle. Mavi, insan, nane, erik, kalem. Gördün mü? Bir kelime söyledim. Sonra o kelimenin son harfiyle yeni bir kelime söyledim. Ve oyun böyle devam etti. Ha, unutmadan özel isimleri kullanmak yasak. Ama bu oyunun çok sevdiğim bir yanı var. Nedir biliyor musun? Tek başına ve istediğin zaman oynayabilirsin. Harika değil mi? Şimdi de iyi bir yazar olmak için, iyi bir yazı yazabilmek için hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu öğrenelim. İyi bir yazı yazabilmek için ve iyi bir yazar olmak için noktalama işaretlerini iyi kullanman ve yazım kurallarına hakim olman gerekir. Peki nedir bu noktalama işaretleri? Duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için noktalama işaretlerini kullanırız. Noktalama işaretleri şunlardır. Nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta, soru işareti, ünlem, tırnak işareti, ayraç, kesme işareti, kısa çizgi, uzun çizgi, eğik çizgi, ters eğik çizgi, denlem işareti ve köşeli ayraç. Şimdi sıra yazım kurallarında. Yazım kuralları oldukça geniş bir konu. Ben bugünlük sadece sana D ekinin yazılışından bahsetmek istiyorum. D eki, ek olan D ve bağlaç olan D olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bağlaç olan D'yi ayrı, ek olan D'yi ise birleşik yazıyoruz. Eğer sana bunu bir örnek üzerinden göstermem gerekirse şöyle bir örnek verebilirim. Ben bu atölyeyi çok sevdim. Ben de. Sence buradaki D birleşik mi yazılıyor, ayrı mı yazılıyor?
Evet, evet ayrı yazılıyor. Buradaki D bağlaç olan D olduğu için D ekini ayrı yazdık. Sürekli kitap okursan zaten bunları çok rahat öğreneceksin. Bugünkü yaratıcı yazarlık atölyemizin sonuna geldik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramın kutlu olsun. Eğer sen de bizimle 23 Nisan'ın sana ne hissettirdiğini paylaşmak istersen evden eve 23 Nisan etiketiyle paylaşabilirsin. Görüşmek üzere geleceğin yazarı. Kendine çok iyi bak.